Arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle canlı yayın yapıyoruz. Wolfteam oynayacağız, tabi başlıktan görmüşsünüzdür zaten. Bir dakika, şu an evet. Şu an canlı yayın başladı gibi herhalde. Bilmiyorum. Evet, açıldı. Sesime bakacağım daha doğrusu. Canlı diyor, ses yok. Evet. Tamam, geliyor, tamam. Şimdi Wolfteam oynayacağız sizlerle. Wolfteam hem de 10 adet de çar vereceğim. Ama o çarda bir şartım var. 3 iki kanala, biri benim kanalıma abone olmanız lazım. Diğeri de öbür, yani diğeri de açıklamada vereceğim klan diyorum. Neydi? Unuttum. Adını siz bulun işte, neyse işte ona abone olmanız lazım. İşte ona abone olduktan sonra ben şey yapacağım zaten. Onlara bakacağım. Şimdi bir canlı yayın tamam. Hemen şu açıklamaya kanalların linkini koyayım hemen. Wolfteam oynayacağız şimdi de. Hemen koyacağım. Biraz bekletiyorum ama. Hı, tamam. 33 abone. 10 adet çar vereceğim. Ctrl C Ctrl V, tamam. Tamam. Bir daha bir dakika olmuş. Tamam. Şimdi Allah, ben niye buraya girdim? Şimdi tamamdır. Şimdi oyun oynamaya başlayalım. O da bir tane oda katılacağım zaten direktmen. Öyle oynayalım bir bakalım. Bilgisayar kasacak mı? Bir de o da var. Şu an OBS ile çekiyorum. Yani. Bir de bizim klana gelmeyi unutmayın. Kaan Oyunda 54. Başvurularınıza her zaman bakıyorum zaten. Başvurulara her zaman bakıyorum. Bir dakika, bir dakika. Oyun solu elit kasa 2. Tamam. Tamam, bakalım ne oluyor. Tamam. Tamam. Nasıl bu çarı hatta size göstereyim. Yani iyi bir çar. Hadi. Hadi. Kimin interneti kötü böyle ya? Ben buna gireceğim, bir bakacağım bir. Merak ettim. Adam verecek mi? Daha oyuna girmiyor ki. Neresi verilecek bunun?
Bekliyorum. Klan daha yeni olduğu için klanın daha şeyi yok. Neydi? Hatta klanı göstereyim. Birkaç kişi var klanda ama. 4 kişi var. Daha şey yapamadık klan savaşı. Bir buluşsak bir klan savaşını yapacağız da. İşte klan savaşı yapalım. Bu kuzenimin çarı zaten. Bunun hesabını göstereyim zaten. Çok da fazla bir şey yok ama güçte takla var, şeyler falan var. Normal bir çar yani. Öyle çok abartılı bir çar değil zaten. Burada kutular var. Benim hesabım yine banlanmış, yine banlanmış. Ben onu anlamıyorum. Ben dün arkadaşımla oynuyordum. Arkadaşımla oynarken ben bilgisayarı bıraktım. Arkadaşım gidiyordu, geçireyim dedim. Sonra arkadaşım gittikten sonra bir bilgisayara bir baktım, log verdi. Allah'ım dedim, niye log veriyor bu? Bir can şeye bakalım. Tamam. Can ondan sonrası. Şimdi şöyle bir dakika, hemen şuna bir girelim bir el. Yoksa pek bekletmek istemiyorum. Gelen falan olmayacak ama yine de ben bir şey açayım dedim yani. Kasma masma var mı onu da bilmiyorum ki. Bakarım şimdi, hatta bakayım şimdi bir. Kasma var mı? Hemen şu an canlı yayın başladı gibi herhalde. Yani başladı, bilmiyorum. Evet, açıldı. Sesime bakacağım daha doğrusu. Canlı diyor. Ses
Oyun nasıl geliyor mu? Oyun neden böyle geliyor ben onu anlamıyorum ya.
unuttum. Adını siz Bunlara uğraşıyorum, uğraşıyorum. Şey olmuyor. Ben bir yayını kapatacağım. Bir daha geleceğim. Çünkü şey yani onu ayarlamam lazım. Onu bulmam için bir yayını ben bir durduruyorum. Hemen geliyorum. Ama yani oldu mu hiçbir fikrim yok, şu an canlı gösteriyor ama. Ama yani oldu mu hiçbir fikrim yok, şu an canlı gösteriyor ama.
Bir deneyeceğim bir.
Ama yani oldu mu hiçbir fikrim yok, şu an canlı gösteriyor ama.
Bir deneyeceğim bir.
Ama yani oldu mu hiçbir fikrim yok, şu an canlı gösteriyor ama.
Olmaz. Hayır, durdurmam lazım bunu.
Tamam tamam, ucuz atlattık. Niye bir kişi? Niye?
Tamam, sıkıntı değil zaten. Daha 6. dakika yani. Çok da fazla da değil. Hadi bir zahmet açıl bir Wolfteam. Hadi. Hadi Wolfteam, hadi. Ama siyah ekran verdi bende. Heh, tamam. Acaba geliyor mu? Bir oynatayım bir yayını. Bir şey yaptım bir. Ah, ama yani oldu mu hiçbir fikrim yok şu an.
Olmaz.
Bir Wolfteam verdi bende. Heh, tamam.
Yine olmamış.
Acaba geliyor. Bu ne ya? Bu nasıl yapılıyor anlamadım. Ben normal video çekerken olmuyordu ama yani hiçbir fikrim yok şu an. Hiçbir fikrim yok. Ben bir daha deneyeceğim. Bir daha yayını durdurup deneyeceğim bir.